Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda size kısa olarak artifaktları ve augments'ları tanıtacağım. Tanıtmaktan ziyade daha doğrusu kullanmanız gerekenleri söyleyeceğim. Çünkü çok fazla soru geliyor bunun için. Hastayım, kusura bakmayın, anlatabildiğim kadar anlatacağım ve kısa kesmeye çalışacağım. Çünkü ne kadar konuşsam o kadar boğazım acıyor. Şimdi oyunu eğer tank olarak oynuyorsanız şu 3 artifaktı kullanmanızı öneririm. Oyunun en iyi oyuncuları genelde bu 3 artifaktla oynarlar. Tank olarak bu artifaktları seçin. Eğer DPS oynuyorsanız oyunu, yani rolünüzden çıkıp tank rolünden çıkıp DPS oynuyorsanız, DPS'e geçmeden önce iyi aklıma geldi. Bakın bunlar tank augmentleridir. Mor olanlar. Tank oynuyorsanız eğer kesinlikle bu mor olanları kullanacaksınız. Hem yukarısı mor olacak, dominance yazacak yani, hem aşağısı mor olacak. Bunlar uyumlu olmazsa karakterinizden tam performans alamazsınız. Yani tank oynuyorsanız bu 3 artifact veya bu <coughs> lasso, şu ortadaki artifact, şimdi değiştirdiğim artifact genelde 7 yaratığa kadar iple yakalar, onları maymuna çevirir, yani peşinden sürükler. Yani gruba hasar veremezler. Verseler de çok az verirler yani, çünkü dokunamazlar grup oyuncularına. Tankı bu şekilde oynayacaksınız. Ya bu artifaktlarla ya da şu artifaktla. Bunlardan şaşmamanızı öneririm. Burası dediğim gibi level'ı en üst seviyeye kadar getirin eğer tam performans istiyorsanız. 312 olacak bunun level'ları. Yani şu an en yüksek level bu 312. Bunlar da dominance olacak. Eğer oyunu skill ile oynuyorsanız burayı kırmızı yapacaksınız. Might olacak yani burası.
Bunlar da kırmızı olacak. Yani hepsi aynı renk olacak. DPS'i genelde oyundaki uzman oyuncular şu artifaklarla oynamayı seviyorlar. Eğer Might ise bu. Solar Amplifier. Yani kırmızıyla oynayacaksanız eğer. <coughs> Skill kullanarak oynuyorsanız oyunu bu. Yok, silahla oynayacaksanız eğer. <coughs> Bakın damage response yazar. Buralar sarı olacak. Sarı renk olacak, tamam mı? Üst kısımda sarı renk olacak. <coughs> Şu videoyu çekeceğim diye kendi sağlığımı zorluyorum. Çünkü hakikaten merak ediyorlar. Sürekli soruyorlar. Ve sürekli anlatmaktan gerçekten yoruluyorum. Genelde profesyonel oyuncular silahla oynayanlar, yani bunu sarı yaptıktan sonra şu 1, 2, 3, 4, 5, 6 skill'leri değil de silahla oynayanlar, sadece yani buradaki silahla oynayanlar ya bunu kullanıyorlar ya da buradan silah olan hangi artifact varsa onu kullanıyorlar. Ama genelde bunu kullanıyorlar yani. Siz de bu üçünü kullanırsınız. <coughs> Yine dediğim gibi damage'da silah da oynasa, might da oynasa şu iki artifact değişmiyor. Sadece şu alttaki değişiyor. Seçiminize göre. <coughs> Healer oynayanlar yine aynı bu iki artifact'ı kullanacaklar. Ama bu kez alttaki artifact'ı Eye of Gemini olarak değiştirecekler. Bu Supercharge kullandığı zaman, yani şuradaki <clears throat> bu skill'i kullandığı zaman Buna basınca etrafında yeşil bir çember açıyor. Ve o çember içerisinde bulunanların süper şarjını çok hızlı bir şekilde yükseltiyor. Takım oyuncularının da kolaylıkla süper şarj kullanmalarını sağlıyor. Bu Eye of Gemini'nin özelliğini <coughs> bu yüzden seviyor herkes. Healer dediğim gibi bu 3 artifactla oynayacak. DPS de olsa, Healer rolü de olsa iki rol içinde bu 3 artifact geçerli. Kesinlikle ve kesinlikle ekstradan bir artifact daha almasına gerek yok. Normalde Healer artifactları şu ikisidir. İşte Purple Healing Cry var. The Page of Destiny var. Bu ikisidir. Ama sadece 3 artifact kullanıp hem DPS hem Healer oynamak istiyorum diyorsa şu 3 artifact kesinlikle yeterli Healer için, şifacı için. Ve bunların rengi de yeşil olacak. Dediğim gibi gene son level olacak. Şu anki son level 312. Bu videoyu izlediğinizde son level kaçsa artık onu yaparsınız. Her zaman her şeyin son level'ını yaparsanız eğer daha iyi performans elde edersiniz karakterinizde. Healer şifacı rolünü oynarken yeşilleri takacak. <coughs> Bu üç artifaktı kullanacak. The Strategist Card, Transformation Card, Eye of Gemini. Buraların hepsi de yeşil olacak. Eğer DPS'e geçerse yine o artifactlara dokunmadan sadece burayı, eğer skill kullanıyorsa kırmızı, silahla oynuyorsa eğer sarı yapacak. Buraya dikkat edin. Buraya tekrardan dokunmayacak kesinlikle hiçbir şekilde. Şimdi bu göstereceğim artifact troll için.
Tamamdır. Son olarak bu trollerin kullanması gereken Bob John Link denen bir artifact var. Bu aslında bütün artifactlara yetiyor tek başına. <clears throat> Ama ek destek olarak Amulet of Roar ve Parasite Power Harness. Bu üç artifactı kullansınlar troller. Burası troller için, controller'lar için mavi renk olacak. Bunu sakın unutmayın. Mavi renk olmazsa hiçbir işe yaramaz controller. <clears throat> Yarar ama çok az verir. Şu Bob Comlink artifactı tek başına, bakın burada görmüş olduğunuz skill'le.